Arkadaşlar merhaba. Sözsüz iletişim dersinde gene birlikteyiz. İnşallah işte ara sınavlardaki yükümlülüklerinizi yerine getirdiğinizi umuyorum, düşünüyorum. Yani elime henüz tam olarak hepsi geçmediği için şu anda bir şey diyemem. İsmail hocanız onları belli bir sıraya koyarak bana yolluyor çünkü bakacağız. Neyse, sözsüz iletişim konusunda kaldığımız yerlerle alakalı olarak bakıldığında sanıyorum önceki hafta bu konuyu biraz sizinle paylaşmıştık. Vücut dili işaretlerinin işlev açısından sınıflandırılması diye bunları amblemler, betimleyiciler, duygu göstergeleri, düzenleyiciler ve uyumlandırıcılar diye beşe ayırmıştık ve bunların tanımlarını yapmıştık. Amblemlerin bu tür hareketlerin el sallama, el kaldırma, parmak veya yumruk gösterme gibi anlamı tam olarak açık ve belirgin olan, kendi başlarına kullanıldığı bağlamda bile açık bir anlam ifade eden hareketler olduğunu söylemek gerekiyor. Başka bir deyişle belli bir kültürel yapılanma içerisinde o kültür üyelerinin çoğunluğunca kesin anlamı bilinen ve sözel dilde bir ya da birkaç sözcükle ifade edilebilecek kodlar olduğunu söylesek çok da yanlış olmayacak. Nedir bu amblemler? Mesela jest amblemleri diye bir şeyden bahsedebilir miyiz? Evet. Gel, git, dur, dişim ağrıyor anlamına gelen işaretler örnek olarak değerlendirilebilir amblemlere dair. Amblemler daha çok kasıtlı, amaçlı ve bilinçli olarak kullanılır. Bu yüzden kişiden kişiye değişen kişisel veri niteliği biraz azdır. Yani amblemi Haluk Yüksel kullandı. Şu anlamda İsmail Kaplan kullandı. Bu anlamda değil. Genellikle belli bir kültürel yapı içerisindeki insanların ortaklaşa paylaştıkları ve kişiden kişiye daha az değişiklik gösteren bir nitelikleri var amblemlerin. Betimleyicilerse söyleneni duymayan veya bağlam dışında olan bir kişinin bir el hareketini mesela doğru olarak anlamlandırma olasılığı az. Bunlar farkındalık ve kasıtlılıkla sözel açıklamaların açıklığını arttırmak için kullanılıyor. Betimleyiciler farkındalık, yani betimleyiciler öz olarak vücut hareketi, sözle söyleneni açıklamak ya da göstermek için kullanılan birçok beden dili hareketleri. Bunlar kasıtlılıkla <clears throat> yapılıyor bu betimleyiciler. Farkındalık ve kasıtlılıkla yapılıyor. Örneğin kendine güvenli ve verili bir durumda iktidar konumları hakkında bile bilgi sağlayabiliyor. Bir kişi morali bozuksa, cesareti kırılmışsa, yorgunsa, istekli değilse, karşısındakinin kendisi hakkındaki izlenimini düşünüyorsa, biçimsel bir etkileşim ortamında belirleyici ve etkin değilse, genellikle betimleyici kullanma sıklığından daha düşük bir sıklıkla bu hareketleri yaptığı gözlenebiliyor. Anlatımda zorluk yaşandığında, dinleyenden söyleneni anlamadığına dair bir yansıma alındığında betimleyici kullanım sıklığı artıyormuş.
<clears throat> Duygu göstergeleri bunlar enteresan. Tabii bunlar gündelik hayatta zaten kullandığımız şeyler. Neler bunlar? Gülme, ağlama, bağırma, susma ve diğer yüz ifadeleri. Ama bunlar tabii bağlama göre farklı anlamlar kazanabiliyor. Mesela ağlamak çok enteresan, gülmek çok enteresan. Ağlamak bazen sevinçten de olabilir, gülmek sinirden de olabilir. Gülmek keza sevinçten olabilir, sinirden olabilir. Bağırma öfkeden veya acıdan olabilir gibi. Susmanın birçok nedeni olabilir. Dolayısıyla farklı bir şey ifade ediyor olabilir duygu göstergeleri. Kısaca iletişim kaynağını yaşadığı duyguyu anlamak için yüzüne bakmak gerekir. Yaşanan duygunun yoğunluğunu anlamak için de beden diline bakılır. Bunlar daha az kasıtlılık, farkındalık ve bilinçlilikle yapılan hareketler duygu göstergeleri. Bu yüzden de daha fazla güvenilir ve daha az veri taşırlar. Yani kişiden kişiye farklılaşan veriler daha az bu anlamıyla bakıldığında genellikle insanlar insiyaki olarak, yani içkilerinden geldiği biçimiyle bir takım duygu göstergelerini hayata geçirdikleri için bunların hani farklı yorumlanma olasılıkları düşük. İnsanların yüzüne baktığınızda öfkeden mi yoksa acıdan mı bağırdığını, işte ne bileyim sinirden mi güldüğünü, sevinçten mi güldüğünü rahatlıkla anlayabilirsiniz diye düşünüyoruz. Başka işlev açısından bir de düzenleyiciler var. Bunlar iletişim sırasını ve süresini belirleyen hareketler olarak tanımlanır. Bunlar birisine dokunarak konuşmak, parmak kaldırmak, hızlı baş hareketleri yapmak ya da tam tersine rahat bir pozisyonda oturup bir başka şeyle ilgilenmek ve bakışlar bu hareketlere örnek olarak verilebiliyor. Bu jestlerde anlam bağlama göre farklılık gösterebiliyor. Yani biraz sübjektif. Uyumlandırıcılar bireyin tutumları, endişe düzeyi ve kendine güveni konusunda diğer türlere göre daha fazla veri taşıyor. Sözsüz iletişimdeki kaynak açısından değerlendirdiğinde kaynak bunları kasıtla yapmıyor. Çoğu zaman farkında bile değil. Rahatsız vücut hareketleri, tırnak yeme, parmak kütletme, ritim tutma gibi bir takım şeyler bu uyumlandırıcılar. Yani içinde bulunan iletişim ortamına uyum sağlama gayreti, bir anlamda belki sıkıntı, belki orada bulunma konusunda duyduğu rahatsızlığa karşı insanların psikolojisini uyumlandırma çabası gibi değerlendirilebilir. İnsanların vücut hareketleri ve vücudun duruşu, vücut dili meselesi bir de tabii kullanım ve kodlama açısından da sınıflama yapılabilir beden diline. Nedir kullanım ve kodlama açısından bakıldığında? Öncelikle kullanım açısından vücut dili kodlarını bilinçsiz ya da kasıtsız, mesela birisini dinlerken ya da bir yerde otururken elinizi işte masanın üzerine koymak, elinizi çenenize dayamak gibi bilinçsiz ya da kasıtlı, ama bir de onun ötesinde bilinçli ya da kasıtlı, amaçlı ya da kasıtlı yapılan kullanım açısından bakıldığında beden dili hareketleri de var kuşkusuz. Bir şeyi işaret etmek gibi, el sallamak gibi bir takım şeyler amaçlı ve kasıtlı olarak yapılır kullanım açısından bakıldığında. Kodlama açısından bakıldığında ise vücut işaretleriyle onun işaret ettiği şey arasındaki ilişkiyi belirlemesi açısından önemli beden dili hareketleri. Kodlama açısından beden dili hareketleri de kendi içerisinde üçe ayrılıyor. Bunlar keyfi kodlar, ikonik kodlar ve içsel kodlar diye ayrılıyor kodlama açısından. Nedir keyfi kodlar diye baktığımızda en çok kullanılan kod türü aslında. Bunlar keyfi olarak adlandırılır çünkü kod ile işaret ettiği şey arasında doğrudan bir ilişki yoktur. Tamamen kültürel yapının, kültürel kuralların ve kültürün tarih içerisinden süzülüp gelmiş normlarının ve değerlerinin belki getirdiği bir uzantıdır. En çok bilinen örnek merhabalaşmak için, yani selamlaşmak için el kaldırmak, el sallamak gibi, yani veda için el sallamak gibi. İkonik kodlar, bunlar görünüşleri yüzünden anlamları hakkında bazı ipuçları taşıyabilir. Örneğin işaret ettikleri şey hakkında görsel olarak ipuçları işaret. Mesela birisinin öldürüleceğini işaret eden birinin boğaz kesme işareti yapması gibi. Ama bu tabii zaman içerisinde bunların anlamları farklılaşabilir ya da ortama göre ya da kullanıldığı yere göre de farklılaşabilir. Örneğin aynı boğaz kesme işareti aslında mesela vaktiyle açık öğretim programlarında ben yönetmenlik yaparken stüdyo şefinin konuşan hocaya program bitti, kes artık, bitir anlamına gelen bir işaretti. Fakat daha sonra işte televizyonda yayınlanan bazı mafya dizilerinde falan bu insanların hayatının sona erdirileceğine dair bir işarete dönüştü ve şu anda genellikle artık öyle kabul ediliyor. İçsel kodlarda mesela kızgın bir insanın titremesi, kızarması, yumruğunu sallaması ya da masayı şöyle vurması gibi bir takım şeyler. Bunlar yani sembolik anlam ve fiziksel görünüşleri ayrılamaz biçimde yapışık hareketler, vücut dili hareketleri olarak değerlendirilebilir. Vücut dili yani kinesics ya da beden dili ve vücut hareketleri iletişimde bulunan insanların birbirlerine karşı olan durumlarının da bir ifadesi olarak değerlendirilebilir. Mesela nedir? Şöyle bir örnek, bir iletişim ortamındaki kişilerden diğerlerinden daha güçlü ya da karşısındaki insanlardan daha farklı bir güce sahip insanları ayırt etmemize sağlayacak bir takım ipuçları, bir takım özelliklerden bahsedelim. Mesela rahat bir duruş bir gücü ifade eder. Dik bir vücut pozisyonu bir gücü ifade eder. Dinamik ve amaçlı jestler bir gücü ifade eder bir topluluk içerisinde. Durağan ve doğrudan bakışlar gene o insanın sahip olduğu güç derecesine dair bir fikir verir size. Konuşma ritminde gerekli hallerde yapılabilecek bir takım değişiklikler de gene o kişinin toplumsal konumu hakkında, gücü hakkında bize veri, bilgi sağlayacaktır.
Sonra gene güçlü insanların duruş pozisyonlarında çeşitlilik, yani baston yutmuş gibi durmaz bu insanlar. İlişkiye göre duruş şekli değiştirebilirler. Dokunma konusunda, çünkü dokunma biraz memnudur. Özellikle mesela bizim toplumumuzda dokunma aynı cins ya da karşı cinste olsa biraz hani çekinceyle gerçekleştirilen ya da gerçekleştirilmesi gereken bir eylemdir. Ama daha güçlü insanlar maddi olarak olabilir, konum olarak olabilir, yaş olarak olabilir vesaire. O ayrı bir tartışma. Ama daha güçlü insanların dokunma konusunda daha rahat olduğuna dair bir takım şeyler söylemek mümkün. Ve daha güçlü insanlar toplum içerisinde iletişimi kesme konusunda da rahattırlar aslında. Çünkü iletişimi kesmek zor bir şeydir hakikaten. Yani birisine yeter artık, tamam bu kadar bitsin artık falan diyebilmek hakikaten insanın belli bir düzeyde belli bir güce sahip olmasını zorunlu kılar. Yani o açıdan bakıldığında zor bir şey bu. Dik bakmak gene bir insanın gücüyle doğrudan ilişkili bir kavram. Diğerlerine göre yakın durma konusunda daha rahat olmak. Çünkü burada tabii sözsüz iletişimde gelecek haftalarda göreceğiz kişisel mesafe meselesinde içli dışlı mesafe, samimi mesafe, sosyal mesafe gibi bir takım mesafe türleri var. Burada özellikle içli dışlı mesafe konusunda insanların birbirine yakın durmasında belli bir takım toplumsal kurallar var ve bu toplumdan topluma ya da içinde bulunan alt kültür grubuna göre bile farklılık gösterebiliyor. İşte daha güçlü insanlar bu konulardaki kriterleri de farklılaştırabiliyorlar. Yani bu tamamen kişinin dediğim gibi maddi gücüyle, toplumsal gücüyle, konumuyla ilintili olarak farklılaşabilen bir olgu olarak karşımıza çıkıyor. Beden dili tabii birçok şeyi anlatıyor karşıdaki insanlara. Örneğin şu anda ekranda gördüğünüz bu çizim, ben çok mutluyum dese bu insan inanılırlık katsayısı nedir? Bence yok. Yani gerçekten mutlu mu yüzünüze baktığınızda, duruşuna baktığınızda o insanın mutlu ya da mutsuz olduğu konusunda kesin bir yargıya varırsınız ve çok da yanılmazsınız açıkçası bu örnekten hareket edecek olursak. Bedenin duruş biçimleri bu anlamıyla bakıldığında bize bir takım ipuçları verir. Bedenin duruş biçimlerini biz dört kriterle ele alıyoruz. Bedenin açık olması, kapalı olması, ileriye doğru hamle yapması, geriye doğru çekilmesi. Açık beden duruşu kolların ve bacakların kavuşturulmadığı bir duruş. Yani bu anlamıyla bakıldığında Açıklık dediğimiz şey kolların ya da bacakların kavuşturulmamış hali. Sadece kolların kavuşturulmasına yarı açık diyebilirsiniz. Sadece bacakların kavuşturulmasına yarı açık diyebilirsiniz. İkisinin de kavuşturulması tam kapalılık biçiminde ifade edilebilir bedenin duruş biçimleri açısından. Ve iletişim esnasında bedenin torso denilen bedenin karşıdaki, yani kaynak olarak kaynak kişinin torsosunun bedeninin alıcıya doğru biraz eğilmesi ya da oraya doğru hamle yapması ileriye doğru duruş, biraz bedenin geriye doğru çekilmesi de geri biçimde değerlendirilebilir. Bu açıklık, kapalılık, ilerilik ve geriliğin birbirleriyle olan ilişkileri iletişimsel olarak bazı şeyleri ifade eder diyorlar. Nedir bunlar? Mesela bakalım açık, tam açık ve ileriye doğru bedenin duruşu iletişimsel olarak duyarlı, uyumlu, cevap vermeye hazır ve iletişim kurmaya hevesli olarak değerlendirilebilir. Kapalı ileri olmak, yarı kapalılık da bunun içerisinde değerlendirilebilir ama tam kapalılık aslında tam bir kavgacılık, hırçınlık ve karşı çıkmaya hazırlık biçimde değerlendirilebilir. Kapalı ve geri olmak kaçaktır. Yani iletişim ortamında gelen iletilere karşı cevap verememe, vermeme gibi bir takım noktalarda ya da yapılan saldırılara karşı duramama gibi bir kaçaklığı gösteren bedenin geriye doğru çekilmesi bir anlamda. Açık geri ise düşünceli, yansıtan, düşünen gibi bir olguyu karşıdaki insanlara aktarabilen bir beden duruş biçimi olarak değerlendiriliyor genellikle. Şimdi yükseklik kavramına geçmekte fayda var. Çünkü yükseklik sözsüz iletişim açısından bakıldığında önemli bir boyut. Yani yükseklikten kasıt boy meselesi de burada devreye girecek. Çünkü yükseklik kavramı gündelik hayatımızda tercih edilen ve başarıyla özdeş tutulan bir olgu aslında. Adını öyle koyun ya da koymayın ama sonuç itibariyle böyle bir şey. Genellikle zaten kabul edilen bir şeydir. Yukarısı iyidir, aşağısı kötüdür. Yükseklik gücün ve üstünlüğün simgesidir. Yarışmalarda mesela birinci olanların madalya almak için en üst platforma çıkmaları. Mahkeme salonunda yargıçların avukatlardan, savcılardan ve sanıklardan özellikle daha yukarıda bir yerde oturmaları. Meclislerde, yani ülkeleri yöneten meclislerde meclis başkanının kürsüsünün diğer milletvekillerinden ya da diğer yöneticilerden daha yukarıda bir yerde konumlandırılması hep yüksekliğin gücü ile ilintili bir algı yaratması açısından önemli. İş hayatında da mesela bu yükseklik meselesini insan fizyonomisiyle bağdaştıracak olursak uzun boylu olmak aslında bir avantaj sağlıyormuş genel olarak bakıldığında iş hayatında. Mesela özellikle erkeklere yönelik sektörlerde askerlik, polislik gibi bir takım ya da güvenlik görevliliği gibi bir takım sektörlerde uzun olmanın önemi artıyor. Örneğin askeri alanlarda uzun boylu erkekler her zaman avantajlı. Uzun boylu olmak genellikle hakimiyet ve güce sahip olmak anlamına geliyor. Ve mesela askere gittiğinizde de göreceksiniz, uzun boylu olanlar önünde, kısa boylu olanlar en arkada yer alırlar. Yani bu bile bir göstergedir aslında. Sabah içtimalarında da mesela uzun boylular ön sıradadır. Böyle toplanırsınız işte kaç kişi ise bölük birlik neyse. Kısa boylular 3. 4. sırada arkada bir yerlerdedir. O açıdan bakıldığında uzun olmak özellikle erkeklere yönelik sektörlerde daha farklı bir anlam ortaya koyuyor. Boy üstünlüğüne sahip kişiler iletişim kurarken karşılarındaki kişiler üzerinde bir güç sağlayarak iletişime hakim olabiliyorlar. Bu da tabii önemli bir avantaj iletişimsel olarak bakıldığında. Mesela yine müfettiş, yani bu kadın ya da erkek fark etmez. Yani müfettiş bir insan olarak müfettiş, herhangi bir müfettişin kendinden daha kısa boylu birini denetlerken duruma nasıl hakim olacağını düşünmek pek zor değil. Daha uzun boylu birisine karşı otorite sağlaması belki biraz güç bile olabilir. Yapılan araştırmalarda mesela erkeklerin kendinden uzun boylu kadınlarla flört etmek istemedikleri ortaya konmuş. Bunun sebebinin de ilişkide yani kurulacak iletişimde kadının daha dominant olabileceği kaygısından kaynaklandığı ortaya çıkıyor. Ancak tabii burada kişilerin gücüyle de çok alakalı bir şey bu. Örneğin yani bizim ülkemizde de benim bildiğim bazı örnekler var. Yani gerçekten maddi anlamda olağanüstü iyi noktada olan bazı insanların kendilerinden 25-30 santim daha uzun kadınlarla bir arada olduklarına dair birçok örneği bugüne kadar iyi kötü o magazin sayfalarında gözlemledik. Yani bunun örnekleri olabilir. Ama genel olarak yani bir genelleme yapılırsa %90-95 hatta kadınların erkeklerden biraz daha kısa olması hem ilişkide dominant olup olmamayla alakalı hem iletişimsel olarak dominant olup olmamayla alakalı bir avantaj ya da dezavantajı beraberinde getirebilir. Ayrıca uzun boylu kişilerin karşılarındaki kişileri daha kolay ikna edip etkileyebildiklerine dair de bir takım veriler var. Ancak tabii bu gene belki dönemlerle alakalı olarak değişebilir. Çünkü geçmişte mesela insanlık tarihinde önemli, olumlu ya da olumsuz onları tartışmıyorum. Yani şu olumluydu, bu olumsuzdu falan onları tartışmak bizim işimiz değil. Belli bir takım liderler var. Bu liderlerin lider olmaları karşıdaki kişileri ikna etmiş olmalarıyla tabii doğal olarak çok ilintili. Örneğin Hitler kısa boylu bir adam. Yani Napolyon Bonaparte eni konu kısa bir adam. Franco, İspanya'nın o faşist lideri, kısa boylu bir adam. Benito Mussolini kısa boylu bir adam. Lenin orta boyun altında bir adam örneğin, yani Sovyetler Birliği'ni kuranlardan birisi. Atatürk, Allah rahmet etsin, o da yani çok uzun boylu birisi değil bildiğim kadarıyla, yani 1.70 civarlarında, 1.68, 1.70 civarlarında olduğuna dair bir takım veriler hatırlıyorum. Ben o anlamıyla bakıldığında yani gerçekten önemli bu boy meselesi, yükseklik meselesi. Geçen hafta galiba bu konuyu biraz tartıştık çünkü Biden'ın boyu 1.82 diye yazmış İsmail bana, internetten bakıp da herhalde bu konuyu orada ele almış olmalıyız. Onun ötesinde daha alçakta olmak, itaat ve hizmet etmenin bir işareti. Hemen herkes bir toplantıda konuşma yaparken bulunan mekan içerisinde kontrolü sağlamak için ayağa kalkmanın önemli olduğunu biliyormuş. Yöneticiler genellikle yükseklik açısından algı yaratmak adına büro mobilyasını ziyaretçilerine hakim olacak biçimde seçiyorlar ve özellikle kamu kurum ve kuruluşlarında hala öyle. İnsanların mevkisi yükseldikçe büro mobilyalarının büyüklüğü ve kullandıkları koltukların arkalıklarının yüksekliği artıyor. Gerçekten de böyle bir nokta var. Bu da tamamen yüksekliğin gücüyle alakalı. Başka toplantıya başkanlık edecek kişinin koltuğunu daha yüksek bir konum ayarlayarak mekan içindeki hakimiyeti ele aldığı biliniyor. Mesela en üstte olmak gibi önde giden olmak da mevki ve gücün simgesi olarak kabul ediliyor. Askeri bir törende diğerlerinden yüksek rütbeli bir subay daima önde yürüyor. Yani boyu uzun olsa da olmasa da böyle de bir yan var. Belli kültürlerde erkeklerin kadınların önünde yürümeleri erkek egemenliği ve gücünün bir göstergesi olarak ele alınıyor. Gerçekten de öyle yani bunlar benim ilk gençlik yıllarımda Türkiye'de de gözlemlediğimiz, özellikle kırsal bölgelerde çok gözlemlediğimiz bir şey. Şu günümüzde o kadar rastlanan bir olgu değil ama vaktiyle bu da ciddi bir durumdu açıkçası. İrilik de tabii bu anlamda yani diğerleri üzerinde hem toplum konum itibariyle hem iletişimsel olarak bir tür hakimiyet sağlamakla alakalı. Mesela ticari anlamda yani bunu İsmail Kaplan ve şürekası, abileri, ablaları, amcaları, teyzeleri iyi bilir reklamcılık sektöründe çalışanlar. Bunlar büyüklüğü bir üstünlük simgesi olarak genellikle değerlendirirler. Öyledir de gerçekten. Büyük ve geniş kelimeleri çok kullanılır. Sanayi, mega, hiper, yani alışveriş merkezleri mesela hiper alışveriş, mega alışveriş merkezi gibi. Süpermarket ne demek? Süper büyük demek, çok büyük demek yani süper normal değil, süper olması aslında orada birçok şeyin bulunabileceğine dair bir algı yaratması için kullanılır genellikle. O açıdan önemli. Başka ne söylesek?
Neler beden hareketleri, beden dili içerisinde ele alınır? Eli bele koymak, oturuş biçimleri, bacak bacak üstüne atmak, el hareketleri, parmak hareketleri, yüze çeneye dokunmak, kolların duruşu, çapraz bağlı olması ya da olmaması gibi şeyler beden hareketi türleri olarak değerlendirilebilir diye düşünüyoruz. İsmail, kaydı keselim be güzel kardeşim, yetsin artık.